Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, bugün inşallah bir mahşer sorusu olan verdiğim nimetlere karşılık ne yaptınız sorusu üzerine bir ders yapmayı düşündüm. Şimdi kardeşlerim, Allah Azze ve Celle nimetler üzerine 3 dosya açmış. Rahman'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız. Verilen nimetleri anın ve verilen her nimetten sorguya çekileceksiniz. Ben de baktım, Allah Azze ve Celle'nin biz iman edenlere vermiş olduğu en büyük nimetin hidayet olduğunu gördüm. Hakikaten hidayet büyük bir nimet. Hidayetin çok büyük bir nimet olduğunu nereden çıkardık? Allah Azze ve Celle yani Nuh Aleyhisselam'ın eşine çocuğuna vermedi. Bakın bize hidayet verdi. İbrahim Aleyhisselam'ın babasına vermedi, bize verdi. Resulullah Aleyhisselam'ın amcasına vermedi, bize verdi. Lut Aleyhisselam'ın eşine vermedi, bize verdi. Yani büyük bir nimet verdi Allah-u Teala. Ama önemli olan bu nimetle beraber vefat edebilmek. Yani son ölümümüzün, daha doğrusu ölüm meleğiyle karşılaştığımızda hidayet üzerine ancak can verebilmek. O zaman biz hidayetin büyük nimet olduğunu görürüz. Çünkü bu yolun, yani hidayet yolunun sonu cennetle bitiyor inşallah. Şimdi hidayetle alakalı sahabeler bir soru soruyorlar. Ben o soru üzerine bir anlatım yapacağım inşallah. Bir gün sahabe geliyor. Ya Resulallah diyor aleyhisselam. Senden sonra başka hiç kimseye sormayacağım. Evet, İslam adına bana bir söz söyle ki ben onunla amel edeyim, onunla öleyim. Yani bana İslam'dan öyle bir bahset ki senden başka kimseye sormayayım diyor. Bakın soru o kadar orijinal, o kadar güzel ki. Yani aldığım cevapla ben amel edeyim, o cevapla beraber öleyim ben. Hani olur bir daha seni göremeyebilirim. Daha çünkü henüz vahiy bitmiş değil. Ya onunla ben yetineyim, o bana yetsin. Bakın dikkat edin sahabelerin sorularına kardeşler. Hep ahiret merkezi sorular olduğunu görürüz. Resulullah Aleyhisselam bakın İslam'dan sor diyor. Resulullah Aleyhisselam o sahabeye namazdan mı soruyorsun, hacdan mı, oruçtan mı, zekattan mı, tevhidden mi? Ben sana İslam'ın neyini anlatayım demedi. Namazdan demiş olsaydı, bana namazdan bahset deseydi, namazın şartlarından mı, namazı bozan etkenlerden mi, namazda huşuya götüren etkenler neden bahsedeceğim? Bunu da demedi. İslam dedi sadece. Ama öyle bir cevap verdi ki kardeşlerim, yani ciltler dolusu kitap yazın yine de yeterli olmaz. Öyle harika bir cevap. Dedi ki Allah'a iman ettim de sonra dost doğru ol. Yani istikamet üzere ol. Yani hidayetten ayrılma. Yani İslam'ın içinde ol.
Allah iman ettim de, yani Allah vardır buna iman ettim, tektir buna iman ettim. Allah Azze ve Celle isim ve sıfatlarıyla, fiilleriyle ve zatıyla hiçbir mahluka benzemez, buna iman ettim de. Allah Azze ve Celle yaptığından sonra çekilmez, buna iman ettim de. Her şeye kadirdir, buna iman ettim de. Tek yaratıcıdır, buna iman ettim de. Hiçbir şeye ihtiyaç hissetmez, buna iman ettim de. Her an yaratma halindedir, buna iman ettim de. Bütün kalpler onun parmakları arasındadır, buna iman ettim de. Dilediğine hidayet verir, dilemediğine vermez, yaptığından sonra çekilmez, buna iman ettim de. Mutlak adildir, merhamet edenden en merhametlisidir, tövbeleri çokça kabul edendir, buna iman ettim de. Tam bir iman. Allah iman ettim de zaten iş bitiyor kardeşlerim. Sonra dost ol. Yani Allah'a karşı dost ol, ibadetlerine karşı dost ol, helal ve haramlara karşı dost ol, nefsine karşı dost ol, eşine, çocuklarına, akrabana, komşuna, müşterine, işverine, işçine karşı dost ol. Yani doğru bilginle amel et, bu hal üzerine vefat et. Türkçesi bu. Böyle bir cevap veriyor Resulullah Aleyhisselam. Şimdi tabii şey çok büyük. Yani nasihat çok büyük. Hikmet ehlinden biri bu istikametle alakalı sorulunca şu örneği veriyor. Diyor ki bir gün köpek ormanlar kralı aslan yanına gelmiş. Tabi misal bu. Ya diyor ki ben adımı değiştirmek istiyorum diyor. Benim adım pek güzel değil diyor. Bunu değiştirmek istiyorum diyor. Ne dersin diyor. O da bir şartla diyor. Ben sana bir parça et vereceğim diyor. Bunu akşama kadar yeme diyor. Eğer akşama kadar yemezsen adını değiştireceğim diyor. Tabi köpek tamam diyor. Öğlen vakti oluyor. Çok acıkıyor. Ve düşünmeye başlıyor. Ya köpek de güzel bir isim diyor. Evet köpek ne var ki bunda diyor. Tabi acıkınca eti yiyor, bitiriyor. Akşam oluyor, gidiyor aslanın yanına. Diyor aslan ne yaptın diyor. İşte böyle böyle oldu diyor. Aslan ona diyor ki bir parça et için yalnızca ölene kadar güvenebileceğimi gösterdin. Sana vereceğimiz güzel ismin hakkını ömrüm boyunca verip vermeyeceğine nasıl güvenebilirim ki demiş. Noktaya koymuş. Yani istikamet üzere olsaydın tamam ama senin sabrın ölene kadarmış. Kardeşlerim bu hidayetle başlar istikamet, ölüm meleğinin tanışma anında biter. Yani biz tevhid bayrağını aldık diyelim. Ölüm meleği bir geldiği zaman bir elimizde la ilahe illallah sopası, diğer elimizde Muhammed Resulullah Aleyhisselam ne diyelim yol haritasını görürse ölüm meleği, evet bu istikamet üzerine can vermiştir muamelesi yapmaya başlar. Şimdi istikamet önemli kardeşler. Şimdi bazı takımlar vardır.
Son haftaya kadar hep liderdir. Ama son dakika golüyle bir bakmışsın ikinci, üçüncü olmuş. O sezon bütün topladığı puanlar çöp olmuş gitmiş. Yani ben 10 hafta işte liderdim, 10-15 hafta liderdim, niye bana kupa vermiyorsunuz diyemez. Yani son hafta önemli. Ya sen son hafta o biriktirdiğini koruyabilmişsen tamam. Sen kupanı alırsın. Aynı şekilde kardeşlerim biz hidayetle ölüm arası namazları topladık, oruçları topladık, sadakaları topladık. Yani birikti. Ama ölüm anında eğer hakikaten istikamet üzere değilsek o bütün ameller çerçöp kardeşler. Yani hiçbir puanı, hiçbir değeri olmayan bir eylemler olmuş, haberimiz olmamış. Bu yüzden istikamet üzere kalmamız gerekiyor. Şimdi Ali radıyallahu anh istikameti şöyle tanımlıyor. İstikamet üzere olmak farzları eda edip yerine getirmektir. Yani Allah azze ve celle ne emretmişse onunla amel etmek. Onunla biz amel edersek evet istikamet üzere olmuş oluruz. Allah-u Teala bana iman ettim de bu bir emirdir, iman edeceğiz. İşte küfre girmeyin, girmeyeceğiz. Bidat işlemeyin, işlemeyeceğiz. Evet. Hasan-ı Basri Rahimahullah da şöyle tanımlamış. Allah'ın emirlerine karşı istikamet üzere oldular demek, onun emirlerine itaat edip yasaklardan kaçındılar demektir. Yani biz Allah'ın emirlerine itaat edeceğiz, yasaklardan kaçınacağız. O zaman orta yolda olmuş oluruz kardeşler. İbn-i Teymiye Rahimahullah da şöyle tanımlamış. Muhabbet üzere istikamet olarak tefsir etmiş. İstikameti, muhabbet üzere olmak. Allah ile muhabbet üzere olmak. Şimdi tabi istikametin dereceleri var. İbn-i Kayyım istikamette kalmanın 5-6 yolundan bahsetmiş. Bunlardan bir tanesi bu konuyla amel etmek. Yani sen istikameti öğrendin, onunla amel edeceksin. Evet. Çaba harcayacaksın. Yani kitaplar okuyacaksın, hocaların yanına gideceksin, araştıracaksın. Tabi teslim olduktan sonra araştıracaksın. Evet. Orta yollu olmak. Yani ne ifrat ne tefrit olacak. Orta yol, vasat bir yol olacak. Evet. İlmin ortaya koymuş olduğu kriterlere riayet etmek. Yani Kur'an ve sünnet, alimler ne dedi? Böyle mi dedi? Öyle ona riayet edeceksin. Onunla amel edeceksin. Evet. Yalnızca Allah'ın rızasını istemek ki bu da bir ihlastır. Yani ihlas üzere olmak. Evet. Amelleri emre uygun yerine getirmek. Bu da sünnete ittiba ile ancak meydana gelir. Yani hidayet yolu üzerinde Resulullah Aleyhisselam ayak izleri var. Bu ayak izleri direkt cennete çıkıyor kardeşlerim. Sahabeler o ayak izlerini izlediler. Allah'ın rızasını kazandılar. Tabiinler o ayak izlerini izledi. Allah'ın rızasını kazandı. Yani garanti bir ayak izi var kardeşlerim. Hayatımızın her alanında ister ibadet, ister sosyal alanda örnek olacak Resulullah Aleyhisselam ayak izleri var. O izleri takip et, şaşma sağa sola. İnşallah sen cennetin kapısının önünde beklersin. Neyi? Allah'ın rahmetiyle kapının açılmasını. Eğer Allah rahmet ederse kapı açılır. Etmezse kapı kapanır kardeşlerim. Yani kimse amelle cennete giremeyecek. Çünkü neden? Onu sana Allah ihsan etti. Sana ikram etti.
O ikrameti sen de yapmış oldu. Yani sonuçta Allah'ın lütfuyla biz cennete gitmiş olacağız. Yani yoksa kişi amelini yaratamaz ki Allah'ım bu ameli ben yarattım, ben bunu hak ediyorum, kesinlikle vermelisin diyemez. Çünkü insan yaratıcı değil. Allah da der ki Allah insanı ve amellerini yaratandır. Yani amellerimiz de bir mahluktur kardeşlerim. Şimdi bu anlattığım özetleyen bir ayet var. Onu anlatayım inşallah. Allah'ın Maide suresi 105. ayetti. Ey iman edenler! Şimdi Allah bize sesleniyor. Ey iman edenler! Doğru yoldaysanız, yani istikamet üzereyseniz, yani istikamet üzere olduğunu zannediyorsanız, hani merak ettiniz ya acaba doğru yolda mıyız değil miyiz? Bunu merak ediyorsanız şimdi test yapalım. Ey iman edenler! Doğru yoldaysanız, evet, sapanlar, yani o yoldan sapanlar size zarar veremezler. Eğer biz sapanlardan zarar görmüyorsak doğru yoldayız. Şimdi sapanlardan zarar görmemek için kardeşlerim üç şeyi bilmemiz lazım. Kimler saptı? Hangi açıdan bizi saptıracaklar? Ve biz nasıl savunmaya geçeceğiz? Üç şeyi bilirsek inşallah biz sapmayız. Tabii ki hidayete almak nasıl Allah'ın dilemesiyle ve onun kontrolünde onun eliyle oluyorsa sapmak da onun dilemesiyle ancak olur. Yoksa kimseyi sen nefsini saptıramazsın. İstersen test yapalım. Yani bir 10 saniyeliğine Hristiyan olabilir misiniz? Bir düşünün. Yani 10 saniye Hristiyan olun bakalım olabilecek misiniz? Hocam olmuyor ki dersiniz. Neden? Çünkü kalp işine biz bakmıyoruz. Allah bakıyor. Allah Azze ve Celle hidayetten uzaklaştırması adım adım oluyor. Ama hidayete alması süratle oluyor. Bu da Allah'ın rahmetini gösteriyor kardeşlerim. Hülasa kelam bu sahabenin sorusu önemliydi. İstikamet üzere kalmak bu önemliydi. Çünkü çok saldırılar gelecek. Şu an korona vesilesiyle Batı'nın saldırdığı gibi. Bakalım kim istikamet üzere kalacak, kim dökülecek. Bundan sonraki hayatımıza bakarsak onu çok net bir şekilde görürüz kardeşlerim. Bazı hocaları görürüz. Mesela ben hatırlıyorum bana ders veren hoca bir baktım keçi sakalıyla geziyordu. Bunu tabi anlattım 15 yıl kadar önce. Ya dedim ne hale geldi bu adam. Sonra ki muhabbet yaptık ya eski günlerim acıyorum dedi. Yani özlüyorum demedi, eski günlerim acıyorum dedi. Ne demek bu? 10 yıl durdu sonra tepetakla devrildi gitti. İstikamet üzere kalamadı. İstikamet üzere kalmak kardeşlerim biraz sabır işi. Sabır da Allah'ın yardımıyla ancak olur. O zaman biz diyeceğiz ki Allah'ım ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım kalbimi sabit kıl. Hidayet üzere sabit kıl. Eğer sen sabit kılmazsan ben saparım. Hatta ayette demiyor muyuz? Allah'ım hidayetten sonra bizi sapıklığa eriştirme. Dilersen eriştirsin değil mi bu? Yani hidayete kalma adına Allah'a yalvaracağız kardeşlerim. Hatta bütün peygamberler davetini, özetini topla ne çıkar karşımıza? Ey insanlar hidayete gelin, hidayete kalın, hidayette ölün. Gelin, kalın, ölün. Türkçesi bu. Kalmak için hidayette, hidayette ölmek için hidayette kalmak lazım. Bunun için de ihlas, sünnete uygun amel ve sebat. Rabbim bu üçüyle amel etmemizi hepimize nasip etsin kardeşlerim. Evet, bugünkü dersim bu kadar. Selamun Aleyküm.